Korku duyusu herkeste bulunan bir duyu olsa da her birimizin korku eşiği farklı. Örnek vermek gerekirse bizim Türk toplumunun genel olarak cin ve bilinmezlikten korku eşiği ile bir yabancının korku duygusu farklı olur. Önerdiğim korku filmleri konusu güzel olan ve genel olarak korkuyu hissedeceğiniz on filmi derledim. Listeye geçmeden önce önerdiğim filmleri görmek için abone olup bildirimleri açabilirsin. bin altı yüz otuzlarda geçen bu hikaye, izole bir çiftlikte yaşayan bir ailenin başına gelen gizemli olayları anlatır. Bebeklerinin kaybolması ve ortaya çıkan doğaüstü güçlerle yüzleşirken aile üyeleri karanlık ormanın derinliklerinde kendi içsel çatışmalarıyla mücadele etmek zorunda kalır. Bir yazarın korku romanlarını yazmak amacıyla taşındığı yeni evinde yaşadığı olayları konu alır. Ancak evin eski sahiplerinin kayıplarının ve esrarengiz ölümlerinin izini sürerken karanlık bir varlıkla karşılaşır. Filmin hikayesi ailenin yaşadığı korkunç olayları gün yüzüne çıkarırken filmi izleyen izleyiciyi sürükleyici bir gerilim atmosferine taşır. Bu sefer bin dokuz yüz altmışlı yıllarda geçen bu hikayede bir ailenin evlerinde gerçekleştirdikleri Ouija tahtası seansları sonrasında yaşadıkları doğaüstü olayları izleriz. Sahtekar medyum annenin ve iki kızının karşılarına çıkar, karanlık varlıklarla mücadele etme çabaları ve geçmişlerindeki sırları açığa çıkarma çabası izleyiciye ürkütücü bir atmosfer sunar. Karakterimizin yaşadığı romantik bir ilişkinin ardından Thomas ile evlenmesi ve onun malikanesine taşınmasıyla başlayan bu hikaye, gizem ve gerilim dolu anlar, malikanenin derinliklerindeki sırların ortaya çıkması, karakterimiz karanlık bir gerçekle yüzleşirken gerilim ve korku dolu anlar sizi bekliyor. Genç avukat Arthur, doğaüstü olayları araştırırken karşılaştığı bu karanlık ve etkileyici hikayede bir malikanedeki lanetli geçmişi keşfederken yaşadığı gerilim dolu anları ve hayaletin gizemini çözmeye çalışırken sen de Arthur ile birlikte çözmeye çalışacaksın. Genç bir kadın olan Rebecca, kardeşleriyle birlikte annesinin evinde gizemli bir varlıkla karşılaşır. Sadece karanlıkta ortaya çıkar ve ışık açıldığında kaybolur. Rebecca, annesinin geçmişindeki bu karanlık sırrı çözmeye ve ailesini bu ürkütücü varlıktan korumaya çalışır. Film, ışığın olmadığı anlarda gerçekleşen korku dolu sahneleriyle izleyiciye gerilimli bir deneyim sunar.
No.
Veronica'nın babasının ölümünün ardından evde kardeşlerine bakmaya başlar. Babasının ölümünün ardından yasını tutan Veronica ruhunu çağırmaya karar verir. İki arkadaşı ile birlikte ruh çağırma tahtası kuran Veronica, ruh çağırdıktan sonra apartman dairesine kötü niyetli bir varlığın girdiğinden şüphelenir.
Emily ve oğlu Samuel'in başlarına gelen olayı konu alan bu filmde Samuel'in korkularının merkezlerinde yer alan Babadook'un gerçek bir tehdide dönüşmesiyle birlikte anne ve oğlunun yaşadığı içsel korkuları ve mücadelesini izleyeceksin. Sadece korku değil, aynı zamanda derin psikolojik katmanları ile izleyiciyi etkileyici bir deneyime davet ediyor. Altı arkadaş karantina sırasında bir medyumla görüşme yapmaya karar verir. Grup Zoom üzerinden bir seans düzenlemesi için bir medyumla anlaşır. Ancak seans başladıktan bir süre sonra işler ters gitmeye başlar. Beklenmedik durumlarla karşılaşan grup çok geçmeden kötü bir ruhun evlerini istila etmeye başladığını fark eder. Son filme geçmeden önce
Abone olarak her önerdiğim filmde
ailecek izlenir veya izlenmez etiketleriyle
önerdiğim filmleri görebilirsin.
bir doktor günün birinde bir hastanın yaptığı son derece tuhaf bir hareketinden sonra tanıklık eden doktorun başından geçen olayları konu alıyor. Gün geçtikçe bir şeyin kendisini ele geçirdiğini fark eden doktor hayatta kalabilmesi için tek şansının geçmişiyle yüzleşmek zorunda kalıyor.
Feel anything?